Merhaba ve bu derinlemesine hoş geldin. Bugün masamızda David Fincher'ın 1997 yapımı o kült filmi var. Oyun, yani The Game.
Evet, gerçekten de kült bir film. Şöyle bir şey düşünmeni istiyorum. Doğum gününde bir hediye alıyorsun. Ama bu yani sıradan bir hediye değil. Hiç değil.
Hayatını tamamen rayından çıkaran, gerçeklikle kurgu arasındaki o çizgiyi böyle puf diye yok eden bir şey, seni bir anda ölüm kalım mücadelesinin ortasına atıyor.
Aynen.
Elimizdeki kaynaklar da sinema tarihinin en şok edici finallerinden birine sahip olduğu iddia edilen bu filmi hani didik didik ediyor. Bugünkü görevimiz de bu analizler ışığında oyunu bu kadar unutulmaz kılan neydi, senaryosu nasıl bir dehaydı ve izleyiciyi o karakterle birlikte o paranoya labirentine nasıl soktu, bunu çözümlemek. Olabilen tanımı çok doğru çünkü filmin olayı sadece hikayesi değil yapısı. Temel konu basit aslında. Michael Douglas'ın canlandırdığı Nicholas Van Orton diye bir adam var. Aşırı zengin, kontrol manyağı bir bankacı. Evet, tam olarak o. Duygusal olarak da böyle buz gibi biri. Kardeşi ona bir hediye veriyor ve bütün hayatı altüst oluyor. Ama kaynakların asıl odaklandığı şey şu. Fincher, izleyicinin gerçeklik algısıyla nasıl oynuyor? Yani bize neyi, ne zaman göstereceğini seçerek o gerilimi ilmek ilmek nasıl örüyor? Yani biz de karakterle birlikte mi kapana kısılıyoruz?
Kesinlikle. Nicholas kontrolü kaybettikçe sen de oturduğun koltukta kendini güvensiz hissetmeye başlıyorsun. İşte bu paralel yolculuk filmin bütün olayı.
Oyuna gelmeden önce sanırım karakteri bir anlamak lazım. Kaynaklar da hep bunu söylüyor. Yani bu oyunun tutması için mükemmel bir kurban lazım. O kurban da Nicholas Van Orton.
Tam isabet.
Yani sadece soğuk, kibirli demek yetmiyor adama. Kendi servetinin, başarısının içinde bir mahkum gibi aslında.
Doğru. Bir kalede yaşıyor resmen.
Ama asıl kilit nokta o 48. doğum günü. Bu yaş onun için çok önemli çünkü babası da tam bu yaşta
Evet, o aile travması.
intihar etmiş. Hem de o aile malikanesinin çatısından atlayarak. İşte bu detay kaynakların dediği gibi bütün o CRS şirketinin adamın psikolojisini manipüle etmek için kullanacağı en zayıf halka. Bütün senaryo bunun üzerine kurulu resmen.
Kesinlikle bir temel taşı. Ve tam da bu karamsar moddayken hani o bohem kardeşi Conrad çıka geliyor. Sean Penn'in oynadığı.
Yıllardır görüşmediği kardeşi.
Aynen. Elinde de Consumer Recreation Services yani CRS'in bir hediye kartı var. Nicholas gibi bir adam için bu ilk başta saçmalık tabii. Ama içinde bir merak uyanıyor. İşte filmin dehası burada başlıyor bence.
O test sahneleri mi? Evet, bir makalede çok güzel özetlemişler. Fincher, filmin ilk 20 dakikasını izleyiciyi sıkma pahasına uzun ve yorucu testlere ayırıyor diyor.
Nicholas devasa bir binada saatlerce süren böyle inanılmaz mahrem, psikolojik ve fiziksel testlere giriyor. Evet ya, o sahneler biraz yavaş ilerliyor gibi hissettiriyor başta.
İşte öyle görünüyor ama aslında filmin inandırıcılığını sağlayan şey o. CRS'in onun her adımını, her tepkisini nasıl öngörebildiğinin temeli o testlerde atılıyor. Sana da alttan alta bu adam hakkında her şeyi biliyorlar mesajını veriyor.
Sonra da başvurunuz reddedildi deyip gönderiyorlar. Tabii ki bu da oyunun bir parçası.
Oyun tam orada başlıyor zaten.
Aynen. İlk başta her şey çok tuhaf. Hani evinin önünde böyle birdenbire belirmiş aşırı ürkütücü ahşap bir palyaço buluyor.
Çok rahatsız edici bir sahne o.
Sonra televizyonu açıyor, haber spikeri Dan Rather haberleri bırakıp direkt kameraya bakarak onunla konuşmaya başlıyor. O noktada sen de Nicholas'la birlikte tamam, bu çok pahalı, çok detaylı bir şaka diyorsun.
Ama o his çok uzun sürmüyor.
Hiç sürmüyor. Olaylar bir anda tırmanıyor ve şaka olmaktan çıkıp tehdide dönüşüyor. İşi, banka hesapları, itibarı, en önemlisi de canı. Her şey tehlikeye giriyor. Bir de tam bu kaosun ortasında Christine diye bir garson giriyor devreye.
Ve kafamız iyice karışıyor.
Aynen. Kime güveneceğiz, kime güvenemeyeceğiz, her şey birbirine giriyor.
İşte o güven meselesi filmin kalbi zaten. Tehlike arttıkça Nicholas'ın hayatındaki herkes potansiyel bir oyuncuya dönüşüyor. Bindiği taksinin kapıları kilitleniyor, araba körfeze doğru son sürat gidiyor.
Zar zor kurtuluyor oradan. Evet, son anda. İşte bu sahnelerde kaynakların da üzerinde durduğu o sinematografik hile devreye giriyor. Film neredeyse tamamen Nicholas'ın gözünden anlatılıyor, onun bakış açısından.
Aynen. Bir eleştirmen şey demiş, Nicholas ne biliyorsa biz de onu biliyoruz, onunla birlikte öğreniyoruz. Kamera sanki Nicholas'ın omzunda ve biz de onunla o labirentte kayboluyoruz. Onun paranoyası bizim paranoyamız oluyor.
Tam olarak bu. Avukatı yardım mı ediyor, o da mı işin içinde? Christine masum mu yoksa bir yem mi? Bu sorular izleyiciyi de Nicholas kadar çaresiz bırakıyor. Evet, o çaresizlik hissi çok güçlü. Bir kaynak çok güzel özetlemişti. Kime güveneceğini bilememek. Avukat mı doğru söylüyor, kadın diyor, avukat da işin içinde, kime inanacaksın diye.
İşte tam bir kapana kısılmışlık hissi. En yakınındakiler bile sana ihanet ediyor olabilir.
Bu duygu da karakterin çöküşünü, o dibe vuruşunu hızlandırıyor.
Ve o dip kelimesi lafın gelişi değil yani. Adam bir sabah uyanıyor, Meksika'da bir mezarlıkta diri diri gömülmüş.
Cebinde para yok, kimlik yok.
Hiçbir şey yok. Babasından kalan son yadigar saatini satıp zar zor San Francisco'ya dönüyor. Ama asıl şok orada.
Malikanesi.
Malikanesi bomboş, her şeyine haciz konulmuş. Kardeşini arıyor, onun da sinir krizi geçirip akıl hastanesine yattığını öğreniyor. İşte o an karakter için tam bir yıkım. Artık kaybedecek hiçbir şey kalmamış birine dönüşüyor.
Kaybedecek bir şey kalmaması da anladığım kadarıyla CRS'in onu getirmek istediği nokta tam olarak.
Aynen.
Ve bu çöküş anı bizi o meşhur çatı sahnesine getiriyor. Sinema tarihinin en unutulmaz finallerinden biri.
Kesinlikle.
Nicholas sakladığı son silahı alıp GRS ofis sandığı yeri basıyor, Christine'i rehin alıp binanın çatısına çıkıyor.
Gerilim tavan yapıyor orada. Tam bir sinir harbi. Christine panik içinde bağırıyor. Her şey oyundu. Ailen, arkadaşların şu kapının arkasında, paran güvende falan diyor ama Nicholas inanmıyor. İnanması mümkün değil. O kadar çok aldatılmış ki.
Gerçeği yalandan ayırt edemiyor artık.
Ve o an kapı açılıyor. İçeriden ilk çıkan kişiyi, yani elinde şampanyayla gülümseyen kardeşi Conrad'ı hiç düşünmeden vuruyor.
İnanılmaz bir an o.
Ve o yıkımla tıpkı babası gibi kendini çatıdan boşluğa bırakıyor.
İşte tam o anda izleyicinin beyni yanıyor. Film boyunca biriken o gerilim öyle bir ters köşeyle patlıyor ki.
Betona çakılmıyor. Hayır, çakılmıyor. Dev bir hava yastığının üstüne düşüyor. Gözünü bir açıyor, etrafında kimler var dersin. Az önce vurduğu kardeşi sapasağlam karşısında. Bütün o oyundaki aktörler, arkadaşları.
Hepsi onu alkışlıyor.
Evet, meğer silah kuru sıkıymış, vurulma anı özel efektmiş, bütün o kabus aslında kardeşinin planladığı milyonlarca dolarlık dev bir doğum günü partisiymiş. Kaynaklarda da bu final için gelmiş geçmiş en şok edici son falan diyorlar. Çünkü film seni de Nicholas'la birlikte kandırmayı başarıyor.
Evet ama o ilk şok geçince hani mantık devreye giriyor ya, izleyici şunu soruyor, kaynaklarda da hep bu var. Bir dakika ya, ya işler ters gitseydi.
Aynen, o sorular hemen akla geliyor.
Mesela taksi denize düştüğünde Nicholas boğulabilirdi veya sokakta panikle kaçarken bir araba ezebilirdi.
Ya da o Christine'e zarar verseydi ne olacaktı? İşte ve tabii en önemlisi, ya çatıdan atlarken o hava yastığına değil de birkaç santim yanındaki betona düşseydi, bunlar ciddi senaryo açıkları gibi duruyor ilk bakışta.
Duruyor evet. Ama kaynakların çoğu filmin bu sorulara kendi içinde cevaplar verdiğini savunuyor. Temel fikir şu: gördüğümüz hiçbir şey tesadüfi değil. Her şey bir film seti gibi kontrol altında.
Nasıl yani?
Mesela filmin sonunda Christine diyor ya, sen denize daldığında çıkamazsan diye dalgıcımız bile hazırdı diye, o kovalamaca sahnesindeki trafiğin bile ayarlandığı ima ediliyor. Ama asıl mesele Nicholas'ın tepkileri, onları nasıl öngördüler?
İşte benim de aklıma takılan o. Ortamı kontrol ettin diyelim ama bir insanın özellikle hayatının şokunu yaşarken ne yapacağını nasıl bu kadar kesin bilebilirsin ki?
Çok haklı bir soru. Yani çatıdan atlayacağı bu bana biraz zorlama geliyor. Okuduğum bir eleştiri de buna senaryonun inandırıcılık sıçraması diyordu.
Bir eğilimi tahmin etmek başka, tam olarak o yerden o şekilde intiharı taklit edeceğini bilmek bambaşka bir şey.
Bu çok yerinde bir itiraz ve filmin en çok tartışılan yönü de bu. Ama senaryoyu savunan kaynakların argümanı yine filmin başına o sıkıcı testlere dönüyor.
Ha, o psikolojik testleri.
Aynen. O testlerin sıradan bir anket olmadığını, karakterin en derin korkularını, travmalarını, özellikle de babasının intiharıyla ilgili o takıntısını ortaya çıkarmak için tasarlandığını söylüyorlar. Yani CRS, adamın şiddete meyilli olmadığını, bulmacı çözmeye odaklanacağını ve en önemlisi yeterince sıkıştırıldığında babasının kaderini taklit edeceğini hesaplamış.
Biraz bilim kurgu gibi ama.
Hatta o çatıdan atlarken kırdığı camın bile dublörlerin kullandığı özel kesmeyen şeker camı olduğu söyleniyor. Yani kurgu dayanıksız olmaktan çok her detayı planlanmış bir simülasyon mantığına sahip.
Anladım. Yani kendi kuralları içinde tutarlı bir dünya yaratmaya çalışıyor. Yine de bu kadar zeki bir senaryoda bana çok mantıklı gelen bir pürüz var. Nicholas'ın her şey ortaya çıktıktan sonraki tepkisi.
Evet, o sakinliği. Bir yazar aynen şöyle diyor. Az önce intihar ettim be adam. Ne bu rahatlık? Gerçekten de adam hayatının travmasını yaşadıktan saniyeler sonra partiye katılıyor, insanlarla sohbet ediyor. Bu durum filmin o ana kadar kurduğu psikolojik gerçekçiliği biraz zedeliyor sanki.
Doğru, o kısım biraz hızlı geçiliyor. Bir de tabii filmin atmosferi var. Kaynaklarda da sıkça belirtilmiş o dev cep telefonları, arabalar, kıyafetlerle film buram buram 90'lar kokuyor.
Evet, o nostalji hissi çok keyifli. Hatta hikayenin o dönemde geçmesi, yani GPS, sosyal medya falan yokken geçmesi, komplonun inandırıcılığını da arttırıyor bence.
Kesinlikle. Bugün olsa imkansız.
Bugün bu filmi çekemezsin. Her yerde kameralar, akıllı telefonlar var. Nicholas'ı bu kadar izole etmek çok zor olurdu. Filmin mirasına bakınca da gişede çok büyük bir iş yapmasa da zamanla nasıl bir kült klasiğe dönüştüğünü görüyoruz. Hatta Fincher'in en az takdir edilen başyapıtlarından biri olarak anılıyor.
Ama filmin daha derin katmanları da var sanırım.
Olmaz mı? Birçok kaynak filmin aynı zamanda keskin bir kapitalizm eleştirisi ve CRS şirketi üzerinden de dahiyane bir Hollywood eleştirisi olduğunu söylüyor. Hatta bir yorumda Hollywood'u içeriden vuran en iyi filmlerden biri deniyor. Düşünsene, CRS ne yapıyor?
Sahte gerçeklikler üretiyor.
Aynen. Müşteriye özel dev bütçelerle sahte gerçeklikler üreten, hayatı bir senaryoya dönüştüren bir endüstri. Tıpkı Hollywood gibi.
Bu çok iyi bir benzetme.
Fincher'ın diğer filmlerini, Seven'ı, Zodiac'ı düşününce hiç şaşırtıcı gelmiyor aslında. O takıntılı karakterler, sistem eleştirileri.
Burada da var.
Hatta bir kaynak Michael Douglas'ın seçilmesinin de tesadüf olmadığını söylüyordu. Wall Street filmindeki Gordon Gekko karakterine bir gönderme oldu.
Çok yerinde bir tespit. O kontrol ve para takıntılı karakter arketipini daha önce oynamış birini seçerek adeta bir meta gönderme yapıyor. Sonuç olarak kaynakların ortaklaştığı nokta şu galiba. Oyun sadece karakteri değil, izleyiciyi de son ana kadar manipüle eden, güven ve gerçeklik algısını temelden sorgulatan bir psikolojik gerilim başyapıtı. Filmin dehası da bu zaten. Seni Nicholas'ın ayakkabılarının içine sokabilmesi, onunla birlikte kayboluyor, onunla birlikte şüpheleniyor ve finalde onunla birlikte o tuhaf aydınlanmayı yaşıyorsun. Ve kaynaklardaki o yorumu tekrar etmeden geçemeyeceğim. Hayatınızda bir kez izleyebileceğiniz bir film. Çünkü o sürprizi bir kez öğrenince o ilk izlenimin şokunu bir daha asla aynı şekilde yaşayamazsın. Asla. Filmi unutulmaz kılan da o eşsiz ilk deneyim zaten.
Kesinlikle.
Tam da bu noktada kaynakların bile net cevap bulamadığı, aklımı kurcalayan son bir soruyu sana ve bizi dinleyenlere yöneltmek istiyorum.
Merak ettim.
Diyelim ki senaryo her şeyi hesapladı. Psikolojik tepkileri, kazaları, her şeyi. Ama tıp biliminin basit bir gerçeğini nasıl garanti edebilirler? Yapılan araştırmalar, çok yüksekten düşen insanların önemli bir kısmının yere çarpmadan önce düşüş anındaki şoktan kalp krizi geçirdiğini gösteriyor.
Vay canına, bunu bilmiyordum.
CRS, Nicholas'ın bu nihai ve tamamen istemsiz biyolojik tepkisine, yani kalbinin o anda duruvermesine karşı nasıl bir önlem almış olabilir? İşte bu, belki de oyunun bile kontrol edemeyeceği tek nihai değişkendi. Üzerine düşünmeye değer, değil mi?